Selamünaleyküm arkadaşlar. on sekiz Nisan iki bin yirmi iki Pazartesi günündeyiz. Evet, bugün Ramazan boyunca ilk kez yoğun bir günde çalıştık. Full çalıştık. Tabii şu an ağzım dilim kurumuş durumda. Şifagil'in Ramazan amcamın tarlasının etrafını tel örgüyle çevirdik. Duman Bey de akşama kadar bizimle Dumoş keyif yaptı. Evet Dumoş. Senin var ya ağzını ısırırım. Dumoş. Evet arkadaşlar, ben köpekten korkuyordum. Şimdi gördüğünüz gibi ağzını yediğim seni. Şu an Duman'la oynuyoruz. Evet, köyümüzde tarlalar iyice yeşerdi. Otlar e, tam böyle bahar havası geldi. E, ağaçlar iyice çiçek açmış durumda. Hatta birçoğu çiçeği döktü, artık meyveye e, dönüşmeye başlıyor. Hava köyümüzde kapalıydı gün boyu. Yarın ise e, yağmurlu gösteriyor meteorolojiye göre. Tabii ki en iyisini Allah bilir şüphesiz. Kanka kolay gelsin. Video çekim ha, sen de çeken mi? Çekmeyen mi? Ha, eniştemgil izler ha. Eniştemgil izler. Aha. Evet kanka dediğime bakmayın. Eniştemin annesi Asiye abla. Ee, o da maşallah var. Ee, bugün gün boyunca ekti. Soğan ekti. Daha ne ekti onu bilmiyorum arkadaşlar. Duman gel oğlum.
Evet, tarlalar artık iyice sürülmeye başladı. Ne ektin ya bu oraları? Nermin abla gel sen de çek ama. U- Uşaklar, torunlar izliyor. He? Bismillah.
Aha derler şimdi attı anamı derler.
Evet, burası soğan.
Orası burası pancar.
Burası pancar ekmiş. Evet, kolay gelsin Asiye abla.
Evet, sağ ol.
Kolay gelsin. Daha konuşamayayım artık. Dilim damağım kurudu.
Yeter yeter hadi. Götürdü. Akşamdan kalkamayacaksın ha. Kalkamayacağım vallahi. İki karık kaldı. Bunu da ekem de.
Ne?
Pancar.
Tane tane mi ekiyorsun?
Eee sıkayım he.
Normal sepip ezmiyor musun?
E, yok öyle sık oluyor.
Hep seyredilsin de.
Seyredim de. O kadar tohum nereden ya? Bu hazır aldığımda.
Geçen sene ben Pakize ablagile öyle ekmiştim ha.
E he ben de öyle.
Abeyle yakın çekem de görsünler ha.
Ben de öyle ekiydim ama on, bu sene olmadı.
Değil mi?
Başlara mı çekiyor?
Uşaklara bir şey değil misin?
He.
Uşaklara bir şey değil misin?
Ne diyeyim ki? Çalışayım bol bol.
He, bol bol çalışıyor, evet.
He, aynen. Ha, Nermin de göster.
Nermin ablayı da çekeceğim ha. Nermin abla nasılsın?
İyiyim ne duralım.
De go benim kolum kanadım kırıldı da şey yapamayayım böyle.
Kalkamadım, oturayım. Kırıldı mı? Çalıştım.
Ha vallahi.
Her nasıl oturayım?
Nasılsın, iyi misin ya?
İyiyiz, nasıl olasın ki? Böyle uğraşıyoruz işte.
Allah iyilik versin inşallah. Uşaklara, torunlara bir şey değil misin?
Torunlara ne dem ki? Benimle konuşmuyorlar ki.
Mehmet'le Ömer mi?
Ee, burada dövüştük ya onlarla.
Allah Allah.
Tabii onlarla idare etmedik.
He.
<laughs>
Ya, bugün okul açıldıydı, sev açıldı ya, sevinmişlerdir.
Sevmişlerdir, sevmişlerdir.
Heh.
He.
Mehmet abiye selam söyle. Hadi kanka görüşürüz.
Hadi sağ olasın.
Hadi güle güle.
Hadi kankası hadi.
Bitirdin mi orayı?
Bitti mi?
Tel bitti, sadece en son bir tel geçirme işlem var. Onu da yarın artık. Daha bugün bıraktım.
Ha.
Ha.
Dört, üç etrafına mı yaptınız? Üç etraf.
Üç etrafı da bitti ha.
İyi. İyi, iyi.
Duman gel oğlum. Evet. Evet, şu an köyümüzde dağlar da aynı böyle tarlalar gibi yeşil ve muhteşem bir durumda. Fakat e, o netliği kamerada e, göremiyorsunuz. Ya ben de buradan baktığımda kamerada göremiyorum arkadaşlar. <clears throat> Allah'ın takdiri işte. Bakın önce böyle çiçek açıyor. Çiçek dökülüyor, sonra erik oluyor. Elma oluyor. Armut oluyor. Yani Allah her şeyi özenerek yaratmış. Ah şu insanoğlu, bizler de biraz nankör olmasak daha güzel olacak da. Allah cümlesine cümlemize hidayet versin inşallah. Şimdiden hayırlı iftarlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.